Pasliga'da bu akşam gecenin birinci maçında Garaj 6 ile Bursa Dortmund karşılaştı. İlk yarısı gerçekten çok çekişmeliydi ama ikinci yarı fiş çekmeyi bildiğiniz Anıl abi, neler söylemek istersin?
Kardeşim, ilk önce rakip takıma gelin. Ligde yeni geldiler. Onlara hoş geldin diyorum. İkinci maçlarıydı. İlk maçı kazanmışlardı. Bu maçı bize karşıydı. Aslında iyi rakip ama biraz biz daha tecrübe hem kendi ayaklarımızda sağlam olduğu için biraz daha üstün bastık. Senin de elini ayağına sağlık çektiğin için bizi. Kendi takıma gelecek olursak Enes kardeşim bugün sakatlandı. Oynayana kadar çok iyiydi. Eren kardeşim dışarıdan. Başka bizden biri var mı yok bilmiyorum ama ayağına sağlık. Teşekkür ederim desteği için. Bizim takıma Semih sonuna kadar çatlak ayakla oynuyor. Nuri, Samet, Onur, Erdal ve Hakan kardeşim hepsine ayağına sağlık diyorum. Herkese de başarılar diliyorum.
Biz de Pasliga ailesi olarak iki takıma da başarılar dileriz.